Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl modlu survival oynarsınız onu göstereceğim. Bunu telefondan göstereceğim arkadaşlar. Diyorsunuz ki ah, modlu survival oynanıyor. Mod Master for ekrana çıkmıştır ismi arkadaşlar. Oradan bakıp yazabilirsiniz. Play Market'ten bulunuyor. Bunu açıyorsunuz. Yüklüyorsunuz. Sonra ise açıyorsunuz. Loading diyecek. Sizden doğum tarihinizi falan soracak. Oradan şey yapıyorsunuz ve şuradan mods'a basıyorsunuz. Map'ler falan da var. Arkadaşlar. Ee, burada araba modu yükleyebiliyorsunuz. Heh, burada free'ler. Ne pullular da almıştım arkadaşlar. Free'ler. Burada mesela ben şey yüklemişim. Şunu yüklemişim. Evet, open diyor. Bu arada arkadaşlar şurada size download e, open vive yazacak. Ona basıyorsunuz. Sonra ise reklam çıkıyor. O reklamı atlamadan izliyorsunuz. Sonra ise eksiye çıka basıyorsunuz. Sonra ise download çıkacak onun yerine. Sonra ise open yazacaktır arkadaşlar. Hı. O open'e bir kere basın, Minecraft'a yönlendirecek sizi. Bir tane mod diyeceksiniz. İlk bunu yüklemesi sıra sıra. Open'e basıyorsunuz, Minecraft'ınıza yönlendiriyor, giriyorsunuz. Beyaz ekranı geçiyorsunuz. Normal Minecraft'a geliyorsunuz. Üstteki şey gidince yeniden buna geliyorsunuz. iki üç tane böyle böyle mod yüklüyorsunuz arkadaşlar. İşte köpek falan. Diyorsunuz ki para nasıl alınıyor? Yanında şey Mobizen. Bunda Mobizen var. Evet, şu, şu market arabasına basıyoruz bir kere. Evet, oradan Vatçı var şurada. Evet, ona basıyorsunuz ve reklam izletiyor. Dur, direkt geçmeyin. Biraz biraz mesela burada da modlar Rider Panda'ya binme modu. Mesela ben bunu yüklemişim. Böyle böyle arkadaşlar şey yükleyebiliyorsunuz. Mod yükleyebiliyorsunuz. Sonra ise Minecraft'a giriyorsunuz. Önceki bölümde silah modunu yüklediğim gibi aynı şekilde bu modları da aynı şekilde aktif ediyorsunuz. Önceki bölümü de izlemediyseniz canınız sağ olsun. Sonra ise oradan bakıp bakıp yapıyorsunuz. YouTube'dan benim videoma bakıp bakıp yapıyorsunuz. Kaynak paketlerine geliyorsunuz. Bir dünya oluşturuyorsunuz. Kaynak paketlerine geliyorsunuz. Yandaki he, oradan e, ortadakine basıyorsunuz. Sonra ise sıra sıra üstüne tıklayıp aktifeye basıyorsunuz. Böyle böyle.
Mesela bende golem modu falan var. Ee, başka şeyler de var mesela popüler olanlar. Bu tabi alt şu şans bloğu için kaç bin tane izlememiz gerekiyordu kim bilir. Mesela büyü ile alakalı, e, ayarlarla alakalı, canavarlarla alakalı, inventörünüze geleceklerle alakalı. Mesela ben şu, bakın şu şu silah modu ve şu silah moduna bayıldım. Çok güzel ama bunlar premium arkadaşlar. Bunlar premium aldıktan sonra sadece. Hmm. Sonra işte Minecraft'ı diyorsunuz ve mod paketlerinizde rahat rahat oynuyorsunuz arkadaşlar. Ee, o zaman like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.